Saint-Joseph Lisesi'nde insiyatif almayı bilen, kendine güvenen, eylemlerinin bilincinde olan sorumlu bireyler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Öğrencilerin çeşitli proje ve etkinliklerde rol üstlenmelerini teşvik ediyor ve onları öğrenim süreçlerinde kendi kendilerine çözüm üretebilecek duruma getirmeyi hedefliyoruz. Lasalyen bir okul olarak gençlerin tüm yönleriyle gelişmelerine özen gösterirken, hızla değişen dünyada çevre etkenleri toplumsal dengelerin sürdürülebilirliği açısından büyük önem taşıdığının farkındayız. Bu bilinçle gençlerin geleceklerinin şekillendirilmesine olanak sağlamak için onlara sorumluluk vermek, özerkliklerini ve yaratıcılıklarını desteklemek önceliklerimiz arasında bulunuyor. Yeteneklere ve yaratıcılığa değer veriyor, gençlerin yetişkin hayatına atılmalarını destekliyoruz. Sürdürülebilir kalkınma amaçlarını gözeterek çevremizin kırılganlığı konusunda farkındalık yaratıyoruz. Bu çerçeve doğrultusunda dayanışma ruhunu benimsemiş bireyler yetiştirmek en önemli önceliğimizdir.